Bilirsiniz, başarı hikayelerinde genellikle hep zorluk yaşamış, hayatı alt üst olmuş ve işin sonunda kendi emekleriyle bir yerlere gelmiş biri vardır. Aslında bu hikayelerdeki başarının temelinde hiç pes etmemek yatar. Sürekli mücadele eden, hedefine ulaşmak için çalışan insanlar kazanır ve biz de bunlara başarı hikayesi deriz. Şimdi sizlere hayatı boyunca hiç pes etmeyen, tırnaklarıyla kazıyıp bugünlere gelen ve göründüğünden çok daha fazlası olan tanıdık bir ismi anlatacağım. İsmail Kartal. En büyük hayalim Fenerbahçe ile şampiyonluk kupasını kaldırmak diyen Kartal, gönül verdiği takımının yine başında ve bu sefer hayalini gerçekleştirmek için kolları şöyle sıvadı. İsmail Hoca hayallerinin peşinden çok küçük yaşlarda koşmaya başlamış. 1961 yılında Beykoz'un Anadolu Kavağı mahallesinde doğan Kartal, aslen Rize'nin Kalkandere ilçesinden. Balıkçı bir babanın oğlu ve 3 erkek kardeşi bir ablası var. Küçük yaşlardan itibaren babasına yardım etmek zorundaydı İsmail Kartal. Ailenin ekonomik durumu iyi değildi. Hatta bir abisi biraz hasta olduğu için baba Muhittin Kartal oğlunun futbol oynamasını istemiyordu. Çünkü İsmail'e de bir şey olursa ben onlara nasıl bakacağım diye düşünüyordu ki buna rağmen Kartal futbola çok düşkündü. Sık sık evden kaçıp top oynamaya bile gidermiş. İyi ki kaçıp gidiyormuş ki bir gün turnuvada fark edilince Sarıyer Kulübü'nün denemelerine çağrılmış ve oradan da A takıma yükselmiş. Bu olay aslında belki de İsmail Hoca'nın hayattaki ilk pes etmeyişinin meyvesidir diyebiliriz. Ardından Gaziantep'e transfer olduktan sonra iyi bir para alır Kartal ve peşinatının hepsini babasının eline verir. Ne dersiniz, belki de babası Muhittin Kartal o zaman oğlunun kaçıp top oynamaya gitmekle ne kadar doğru bir karar verdiğini fark etmiştir. 2 yılın sonunda çocukken gönül verdiği takım Fenerbahçe ile anlaşmıştı. Bir cümleyle söylüyorum ama günün sonunda ne yaparsam daha iyi olabilirim sorusunu kendisine soran bir futbolcu İsmail Kartal. İdman takım için bitse bile onun için bitmezmiş. Balıkçı kurşunlarını ayak bileklerine bağlayıp dağ bayır koşarmış. İşte başardım diyebilmek için onlarca mücadele vermiş bir isim olan İsmail Kartal, bugünlere gelmek hiç kolay değildi klişesinin altını oldukça dolduran biri. 80'lerin ortalarından 90'ların ortalarına Fenerbahçe'de 2 numaralı formayı kimselere kaptırmayan bir sağ bek. Onun hakkında çift dalar, dandun girer, takımının penaltılarını atar ve kırmızı kart görme konusunda oldukça cömert olduğu en çok söylenen sözler. 95 yılında futbol kariyerini sonlandıran Kartal bu sefer de teknik direktörlük kariyerine başlar. Ne o futbolu ne de futbolunu bırakır. 96-97 sezonunda Fenerbahçe'nin gençlik gelişim koordinatörü olarak göreve başlar. Ardından neredeyse soluksuz bir hocalık serüvenine adım atar. Sivasspor 2004-2005 senesinde o dönemki adı 2. Lig A kategorisi, şimdiki adı ise TFF 1. Lig olan ligi şampiyon olarak tamamlayarak tarihinde ilk kez Süper Lig'e yükselmeyi başarmıştı. Peki takımın başında kim vardı? Elbette İsmail Hoca. Altay, Mardin, Ordu, Malatya gibi pek çok Anadolu kulübünde görev alan İsmail Hoca kendini geliştirmeye devam ediyordu. 2010-2013 yılları arasında Aykut Kocaman'ın, 13-14 yılları arasında da Ersun Yanal'ın Fenerbahçe'de yardımcı antrenörlüğünü yaptı. Tarih 9 Ağustos 2014.
Yanal istifa etti ve 3 gün sonra İsmail Kartal artık gönül verdiği takımın başına geçmişti. Artık hayallerine bir adım daha yakındı. O sene 3 büyükler arasında kıyasıya bir yarış vardı. Ancak 4 Nisan 2015'te oynanan Çaykur Rizespor maçının ardından yola çıkan Fenerbahçe kafilesi Trabzon Havalimanı'na giderken kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından silahlı saldırıya uğramıştı. Otobüs şoförü yaralanmıştı sadece. Ancak ister istemez bu durumdan etkilenmişti takım. O sene şampiyonluğu ezeli rakibi Galatasaray'a kaptırmıştı İsmail Hoca ve ekliyor: Bu olay yaşanmasaydı kesinlikle o sene şampiyon olacaktık diye. Yönetim 30 Mayıs 2015'te son verdi İsmail Hoca'nın görevine. Hayaline çok yakındı ancak ulaşamamıştı. Lakin hiç de pes etmedi Kartal. Çünkü 2017-2018 sezonunda ligin bitimine bir hafta kala Süper Lig'e direkt olarak yükselmeyi garantileyen Ankaragücü'nün başındaydı bu kez de. Fenerbahçe'de ise İsmail Hoca'dan sonra göreve gelen hocalar da şampiyonluk hasretini dindirememişti. 2021 sezonunda büyük umutlarla yeniden takımın başına geçen Vitor Pereira ile lig bitmeden yollar ayrıldı. Bir derman arıyordu sarı lacivertli takım ve çözümü yine camianın evladı, kötü gün dostu olan İsmail Kartal'da buldu. İsmail Kartal yarım sezonluk bir performans gösterecekti. Oynanan oyundan taraftar da yönetim de memnundu. Ancak Pereira döneminde açılan puan farkını kapatmaya yeterli olmadı. O sene şampiyonluk ipini Trabzonspor göğüsledi. Başarısızlığa tahammülü kalmayan Fenerbahçe yönetimi bu kez de dünyaca ünlü teknik direktör Jesus'u takımın başına getirdi. Ancak önceki sezonlarda olduğu gibi büyük coşkuyla başlayan lig yarışında ikinci yarı itibariyle işler tersine döndü ve şampiyonluk ezeli rakip Galatasaray'a gitti. Böylece Jesus da Fenerbahçe'nin mutsuz sonla biten hikayeler arasında yer aldı. İsmail Kartal için ise asıl film aslında burada başlıyor. Kimlerin adı yazılmadı ki Fenerbahçe'nin yeni hocası olacak diye. Hatta İsmail Kartal o isimlerin arasında en zayıf halka olarak görülüyordu. En azından medya böyle söylüyordu. Jesus gelmeden önce gösterdiği başarılı performansla Fenerbahçe camiasının ağzında güzel bir tat bırakan Kartal, adeta bugünleri görmüşçesine sarı lacivertli takımdan ayrıldıktan sonra hiçbir takımın teklifini kabul etmedi. Futbol hayatını adadığı Fenerbahçe'sinin yine kendine ihtiyaç duyacağına emindi ve beklenen oldu. 9 sezondur başarı hasretiyle yanıp tutuşan Fenerbahçe çareyi yine hem camiayı hem de ligi iyi tanıyan yerli hoca İsmail Kartal'da buldu. Videonun başında da söylediğim gibi Kartal şu yaşına kadar asla pes etmeyen biri. Fenerbahçe'de eline geçen 3. fırsatı iyi değerlendirip rakiplerine kök söktüreceğinden eminim. Şu an hocasıyla, taraftarıyla, oyuncusuyla her branşta şampiyon olmak için yapılanan bir Fenerbahçe görüyoruz. İsmail Kartal ise azim ve mücadelesiyle en büyük hayali olan Fenerbahçe ile şampiyonluk kupasını kaldırmak için yeniden takımın başında. Bu hayalini gerçekleştirir mi, gerçekleştiremez mi? Lig bitiminde göreceğiz. Ancak unutmayalım, zafer inananlarındır.